Ee, selam arkadaşlar, merhabalar, nasılsınız, iyi misiniz? Bugün sizlerle beraber e, Simsimi oynuyoruz. Simsimiye değişik değişik sorular soracağız. E, isterseniz hemen başlayalım. Bugün şimdi çok yaygın olan bir şeyi soracağım. Salamako.
Kavanoz da alsaydık beş yüze çıkardım ben kızlardan. Sade paket iki yüz lira neredeyse. Şoka girdim.
Ne diyorsun ya? Temin cevaplamıştın ama bu videoyu çekmeden önce bir deneme daha yapmıştım da Simsimi. Korkutuyorsun insanları. Evet arkadaşlar, şimdi e, yeniden Salamako diyeceğiz. İyi ki Berkay yazmadın. Berkay. Ben Berkay bu uygulamaya hapsoldum. Bu uygulamayı silin, canım acıyor lütfen. Tamam da ya insan yardım ister. Öncekilerde diyordum, bana da demiştin bir kere. Sana inanmıyorum. Kanıtla konuyu değiştirme. Neyse. Şimdi canavarların isimlerini soralım. Bakalım biliyor mu? Momo'yu soracağım. Daha önce beni korkutan bir cevap vermişti. Şimdi aynısını verecek mi bakalım. Ee, Momo kim? Evet, korkuttu Simsimi, korkutuyor. Ben bunu sileceğim. Çünkü baka baka korkuyorum arkadaşlar. Ee, Siren Head'ı. Siren Head kim? O yaratık ormanda oluşmuştur. Bilgi camiası diye bir ablamız var. Ona he, bizim hurdacı falan, hurdacı değil zurnacı falan demişti de bana da aynısını diyecek mi onu merak ettim. Ay dur, anlamadı.
Reklam çıktı. Devam ediyoruz. Aoni'nin erkek arkadaşı. Anlamadım. Neyse arkadaşlar, şimdi ona ne diyelim? Ee, hem...
Yani şarkıyı kapattı. Alıştırmalarla gelmiyor ama
Ay pardon arkadaşlar. Arkadaşlar şimdi buradaki kontrol şeyini serbestçeye çıkarıyoruz. Bakalım neler olacak, olmadı. Neyse, önemli değil. Şimdi ne diyelim? Ee, evet arkadaşlar, şimdi benim adımı nereden biliyor? Yoksa sen altı yüz altmış altı mısın? Merhaba altı yüz altmış altı. Neyse, bunu geçiyoruz. Ee, şimdi başka ne soralım? Bu arada arkadaşlar, e, bu videoya on veya yirmi like gelirse bunun e, ikinci bölümünü de çekebilirim. Ve arkadaşlar ayrıca yorumlara Simsimiye neler sorayım. E, bunları da yorumlara yazarsanız seviniriz. E, Simsimiye neler sorayım Sim veya daha doğrusu Simsimiye sormamı istediğiniz soruları yorumlar kısmına yazabilirsiniz. Ben de onları sorarım. Hatta yorumunuza bir kalp bile bırakırım arkadaşlar. Ama yorum yapmanız gerekiyor onun için. Şimdi buraya bilgi camiası yazıyoruz. Bilgi camiası. Evet. İnsan mısın? <gasps> Bak cevap verdi. Neyse. Evet arkadaşlar, şimdi yine Berkay yazalım. Hatta şey yazalım. Yazıp geleyim, biraz uzun da. Arkadaşlar ben yazıp geldim.
Dumanlar çıkıyor ya.
Anneanne yanıyor.
Yangın yanıyor. Bizi öyle
Yangın. Yangın. İtfaiye, itfaiye.
Şimdi soru soralım.
Uya, uya, uya. Nasıl ne? Duya, duya, duya.
<laughs> Evet, bu cevabı vermesini bekliyordum. Şimdi
La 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 la. La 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 la. Onun önünde bu tek tamam. Tamam bu babacık. Bu da
kıskaç.
Aa, bu kırıkmış. Anne bu kırıkmış.
Reklam.
Anneanne bunu
Devam ediyoruz.
asla asla asla.
Yağ koyun dedi. Yağ mı?
Yalayın sesini
O zaman şey, kazanın dibinde kullan. Ha, çekileni kaynatacağım. Aha.
Şarjımız da bitiyor. Neyse arkadaşlar, şimdi son üç cümle yazıp bırakalım. Ee, yasak olan cümlelerden yazalım. Mesela ne yazalım? Ee, hmm.
Ya bu biraz daha döndü mü bunu kovalarız Elif. Zaten kaynatacağız ya.
What the fuck?
Makineden geçer.
Böyle yapıyor muyuz? Ama olmadı bize. Al bakalım. Küçük biber değil. Al bakalım küçük biber değil. Al bakalım vatandaş. Vatandaş.
Neyse arkadaşlar, bugünkü videomuz da bu kadar olsun. Ee, bu, bu arada eğer buraya kadar izleyenler varsa bir abone olup like atabilirler mi? Sevinirim. Şimdi son kez bir Salamako ve Berkay yazıp bitireceğim.
Aa. Aa. Al bakalım, al bakalım, al bakalım.
Reklam. Neyse arkadaşlar, bugünkü videomuz bu kadar olsun. Ee, bugün üç video atacağım. Dün bir tane glim atmıştım. Bugün üç video atacağım. Bu birincisi. Ee, abone olup like atarsanız sevinirim. Buraya kadar izleyenler bir kendilerini belli edip Simsimiye e, yazmamı istediğiniz soruları e, yazabilirsiniz yorumlara. Ve buraya kadar izlediğini göstermek isteyenler abone olup like atabilirler. Görüşürüz. Bay bay.